Gel la hadi çekiyorum. La buz gözüküyor, sen gel la. Bak o alt tarafın var ya. Yol yol gibi var ya, yol gibi. Oraya in. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
La yavaş oğlum, ne diyorsun lan?
La İbo.
Oldu mu? Yavaş.
Bir şey oldu mu?
Yok.
Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Oğlum yüksekmiş ya.
<laughs>
Şuradan geliyor. Allah'tan bu.
<laughs> Seni kim kaldıracak şimdi buradan bir?
Ben biraz durayım. Hakikaten iyi düştüm ha.
Vallahi çok kötü düşen.
Aa, ağaca mağaca vurdum. Bir yerde sert bir yere geldim.
Tamam, seni bırakıp gidiyorum şimdi.